Hayır. Sen kimsin? Sen kimsin? Kimsin sen? Gel gelebiliyorsan. Aradık sahil güvenliği, birazdan kaçarsınız. Siz bu kadar insanlarsınız. Siz bu kadar insanlarsınız. Hainsiniz. Hainsiniz. Hainsiniz.
Do you understand?
Gel müdahale et. Gel müdahale et. Hadi müdahale et. Gel müdahale et. Gücün yetiyorsa gel. Gücün yetiyorsa gel. Siz ancak böylesiniz. Hiçbir şey yapamazsınız. Gel gelebiliyorsan. Gel. Ben kimseden korkmuyorum. Burası uluslararası. Sen kimsin? Sen kimsin? Burası uluslararası. Bana anlatmayın.
Territorial water.
Geç onu sen.
You are in Greek territorial water.
3300. Burası uluslararası. Efe al kayıtı satellite'tan. Burası.